Geldiniz. Ben Süleyman TOKER. Bugün Mersin'deyiz. Bugün çekeceğimiz videonun konsepti her şeye tamam videosu. Hazırsanız videoya doğru geçelim. Arkadaşlar şu an ben Batuhan'a ne yapacağını söyleyeceğim ve hiçbir şeye hayır deme gibi bir lüksü yok. Dediğim her şeye tamam diyecek. Sıra sıra birbirimize her şeyi söyleyeceğiz. Batuhan şu an senden isteğim burada yüksek sesle şarkı söyleyerek bağırmanı istiyorum yürüdüğümüz yerde.
Hangisini söyleyeceğim?
Tamam dedi. Tamam diyeceksin.
Hangisi?
Tamam demezsen bir silme cezan var, gel.
Tamam tamam.
Gel. Şimdi şarkını söyleyebilirsin.
Yüzüğü takmış evleniyorum, bakın hele şu kahpeye. Kardeşini de değişmiş, yüzü tatlı bir yüzü. Dur. Artık adını ağzına alma ki.
Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Yeter oğlum bu kadar.
Tamam şimdi sıra sana geliyor hadi.
Evet sıra bende. Süleyman. 5 defa karşıya gidip gelme yap.
Tamam.
Yok yok. Yok. Peki koştu. Son. Evet.
Batuhan ayakkabını çıkart ve bana ver.
Tamam.
Bu arada Batuhan, yaptırdığımız şeyleri başka sefer yaptıramıyoruz, söyleyeyim. Sana yaptırdığım şeyi sen bana yaptıramazsın.
Süleyman.
Evet.
Pubg karakteri gibi geç şu ortaya, yerde sürün.
Tamam.
Çabuk. İyice sürün. Sürün lan.
<laughs> O ne? Gerizekalı araba ne?
2 saniye yaptın araba. Kaç saniye sonra geldi?
Bana ne? Yaptım yaptım salak mısın? Batuhan. Şu köşeye geç, 5 tane şınav çek.
Şınav mı?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Sen ne gerizekalısın ya?
Süleyman, otele gir. Abiye şok marketi sor, geri çık.
Tamam. Oğlum bu otelin girişi nerede? Abi buralarda market falan var mı? Çok A101 gibi. Market değil, bir saat. Batuhan.
Efendim.
Şimdi ne yap biliyor musun? Sokağa doğru koş. Ölümüne. Trafik ışıkları falan dinleme. Arabaların arasından koş.
Arabaların arasından.
Koş.
Tamam.
Koş lan! Batuhan nasıl bir duyguydu şoka kadar oradan koşmak?
Çok yorucu.
Evet söyleyin şimdi.
Evet. Süleyman, şoka gir. Bir su al. Şuraya başından aşağı dök o suyu.
Tamam. Buradan mı gidiyoruz?
Evet Süleyman. Dök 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 bitsin ha. Dök. Oo. <laughs>
Lan!
Geç araba geçiyor geç.
Tut şunu, dondum dondum. Arkadaşlar adamın biri şerefsizce kafama su kattı. Ben şu an Batuhan'a ne yapacağımı söyleyeceğim. Arabalar ışıkta durduğu zaman bir tane arabanın camına tıklatıp 1 lira para isteyecek.
Tamam.
Hadi Batuhan. Abi 1 lira bozuğun var mı diye soracaksın.
Şey rahatsız ediyorum ama abi bir TL bozuğun var mı? Abi rezil oluyoruz, çaktırma sen boş ver. <laughs> Yoksa da sıkıntı yok abi, kalsın. Yok abi kalsın 5 TL. Yok abi yok kalsın. Teşekkür ederim bu arada. Görüşürüz. Ulan beni rezil ettin, Allah kahretsin.
Böyle daha aslında böyle şeyin asıl şey intikam olacaktı da neyse.
Adam bana 5 lira uzattı. <laughs>
Niye almadın?
Yok abi sağ olasın dedim, adamdan param aldım.
Söyle hadi.
Şimdi git o amcaya sosyal deney olarak bir soru sor.
Tamam.
Koş.
Amca bir soru soracaktım da sosyal deney yaptım.
Nerede geç?
Türkiye'nin en büyük gölü neresidir biliyor musun amca? Sosyal deney yapıyorum.
Hangi?
Doğrudur. <laughs> Türkiye'nin en büyük gölü neresidir diye sordum. Sosyal deney yapıyor dedim. Beni geçin dedi. Amca söyle söyle dedim. Van Gölü dedi. Tebrik ettim. <laughs>
Söyle.
Batuhan şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şuradaki çöpe git, elinle o çöpü karıştır.
Şunu mu?
Git. İki tane çöp var.
Bir dakika, yalnız o çöp değil ha. Toplama kutusu.
Git içinde ne varsa karıştır.
Tamam.
İçinde bir şey olmak zorunda, bir şeyler al buradan.
Bu boş. Bu boş.
Diğer tarafına geç. Altı da gidiyor. Elini sok kurcala bir. Eline gelen ilk şeyi çıkart.
Vallahi bu da boş.
Tamam.
Tamamdır. Evet.
Evet sen ne istiyorsun? Hadi ne istiyorsun sen?
Evet canım arkadaşım, YouTuber arkadaşım Süleyman. Migros'a gir, ben canlı bombayım diye bağır.
Tamam.
Devam et. Bağıracaksın.
Tamam.
Ben de geleyim de.
Gir gir. Bunlar bilye mi düşmüş? Ben bir canlı bombayım. Şimdi Batuhan'a ne yaptıracağım ben?
Bence de.
Yaptım. Söyle bakayım intikamın ne olacak?
Gel. Karşıdaki mobilyacıya git, buzdolabı var mı diye sor. Yürüyerek gidebilirsin ya da biraz koşarak. Hafiften.
Allah'ın belası. Ama yaptıracağımı bilirim, bunu da söyleyeyim size. Onu bir güzel ağlattırayım da. Oğlum içerideki kızlar var ya. Allah'ıma boku yedik, herkes bakıyor.
İçeri kamera alır mı?
Bugünden burada buzdolabı satan bir yer var mı? Buzdolabı. O kadar şey yaptık, utanmadık, yemin ederim. 3 kişi gözümün içine baktı, öyle bir utandım ki. Anlatamam size.
Yok amına.
Ne oldu?
Oğlum rezil oldum. Üçü birden gözümün içine bir baktı adamların. Pardon adamların demişim, bir tane bayan vardı. Buzdolabı nerede satılır diye <laughs> sordu. Üçü de gözümün içine bakıyor.
Buzdolabı nerede satılır demeyecektin ama buzdolabı var mı diye soracaktın.
He, ben anlamam ama sonuçta söyledim.
Tamam neyse.
Neyse.
Hadi ne yaptıracaksın? Söyle.
Bak şurada oturan 3 tane amca var, tamam mı?
Evet.
Onlara gitti ki. Abi de ben Porsche kiralayacaktım, sizde var mıdır? Yürü.
Aynen. Var kardeşim var. YouTube videosu mu çekiyorsun?
Aynen abi. <laughs> Sağ olasın kardeşim.
Rica ederim.
<laughs> Nerede?
Evet.
Aynen kardeşim var dedi. YouTube videosu mu çekiyorsunuz dedim, evet dedi. Ben dedim. Şimdi ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Herhangi bir otobüs geçecek, otobüsü durdur ve Antep'e gidiyor musun diye sor. Bin ve Antep'e gidiyor musun diye sor, in geri.
Tamam.
Burada bekleyelim. Arkadaşlar otobüs hiç gelmediğinden dolayı Batuhan'a başka bir şey söyleyeceğim. Işıklarda duran bir arabanın arka kapağı nereden çıktı? Arka kapısını açıp kafasını bir kez içeri sokup geri kapatacak.
Oğlum dövdüreceksin beni.
Hadi gidelim. Bir şey demeyeceksin bana bak. Kapıyı açınca bir şey demeyeceksin. Kapıyı.
Oğlum yoksa adam iner döver döver mal mısın?
Bana ne? Beni ilgilendirmez. Batuhan hadi ışıklar yanmadan git birinin kapısını aç artık. Saçmalama, arka kapısını açacak. Batuhan açsana.
Araba seçiyor. Oğlum ben bunu yapamam.
Batuhan hadi Batuhan.
Oğlum her yer kalabalık, ben bunu yapamam.
Lan hadi sene gerizekalı ışıklar yani. Batuhan o beyazı açma sakın. Onu da açma. Bence şu arkadakini aç.
Oğlum vallahi çok kötü şey, cesaret edemiyorum, vallahi döverler.
Işıklarda duran bir arabanın arka kapısını açıp kafanı içeri uzatıp kapatacaksın. Sus. Gel şimdi şu ışıkların oraya. Vallahi her şeyi yaptım. Işıklar yandı bu arada.
Süleyman boş bir araba gerek. Aha gelin arabası.
Oğlum gelme arabası sıkıntılı, sen döverler. Saçmalama. Ha git bu arabayı aç, bak burada iki kişi oturuyor.
Ananı sikeyim.
Ne?
Sakın sakın sakın.
Bir şey dediler mi?
Oğlum baktılar cinsiz. Vallahi de yani bu.
Hadi bir tane de sen söyle, videoyu kapatalım ondan sonra.
Şöyle bir şey yapalım o zaman, son olarak sana bir kıyam olsun, güzel bir şey yap. Herhangi bir ışıklarda bir motor durursa git onun arkasına otur. <laughs> Ondan sonra kal.
Yalnız motor durmaz ışıklarda.
Bu durur durur, sen merak etme.
Tamam hadi bekleyelim, hiç sıkıntı yok. Ben yaparım bunu.
Tamam.
Yalnız sana şunu söyleyeyim. Işıklarda motor bile dursa adam hep aralardan gider. Hiçbir yerde sabit durmaz. Tabi bu en önde durması lazım.
En önde illaki duracaktır.
Tamam bekleriz yani, otobüs olayına dönmesin diye dedim. Bekleriz, benim için sıkıntı yok, yaparım ben bunu.
Motor gelmediği için cezamızı değiştiriyoruz.
Dans edeceğim.
Süleyman kırmızı ışıkta geçip ortaya dans edecek.
Duvarda ele kim olur? El.
Arkadaşlar böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.